Selam lazer severler. Bugünkü videomuzda dünyanın en çok satan üç boyutlu yazıcılarını üreten Creality'nin yeni ürettiği, daha piyasaya yeni düşen, muhtemelen de dünyanın ilk inceleme videosunu çektiğim Creality'nin C V sıfır bir Pro modelini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Kanalımda birçok lazer kazıma makinesinin inceleme videosu mevcut. Nasıl kullanıldığıyla ilgili bir sürü ayarları anlattığım videolar mevcut. O yüzden her şeyini tek tek söylemeyeceğim. Bunun diğerlerinden farklarından bahsederek başlayacağım. Öncelikle optik bir nokta altı watt gücünde bir lazer modülü var. Bu diğer incelediğim lazer makinelere göre bayağı düşük. Genellikle incelediğim makineler ya beş watt oluyor ya da on watt optik oluyor. bir nokta altı watt biraz düşük. Bunun sebebinden de bahsedeceğim. Aslında Creality bunu üç boyutlu yazıcılara takmak için üretti. Yani şu modülü, şu parça üç boyutlu yazıcılara takıp böyle ufak tefek şekiller çizmek için üretilmiş bir parça. Bunu yaptıktan sonra Creality, madem böyle bir şey yaptık, bunu bir de ayrı bir ürün haline getirip satalım diye düşünmüşler ve fiyatı da bayağı diğer makinalara göre uygun. Çünkü hem gücü düşük hem de daha küçük, daha pratik bir makine. Dolayısıyla fiyatı da diğerlerine göre daha uygun kalıyor. Bu aslında kesmek için üretilmiş bir lazer makinesi değil, daha çok kazıma yapmak için üretilmiş bir makine. Öncelikle neleri kesebildiğimize gelelim. Şurada yaklaşık iki milimetre kalınlığında bir tahta var. Bunun burasını bu makinayla beraber kesebildim. Rahatlıkla kesebildim ama bu ince ve yumuşak bir tahta. Belki çok daha sert tahtaları, mesela M D F gibi tahtaları iki üç milimetre muhtemelen kesemez. Sonra daha fazla ne kesebiliriz diye baktık. üç milimetrelik kavak kontraplak kestim. Bunu da gayet güzel bir şekilde kesti. Şöyle etrafı falan bayağı pürüzsüz. Bu, bu arada buna da şaşırdım yani üç milimetrelik bir şey kesmesine. Bunu da beklemiyordum. Çünkü bir nokta altı watt demek e, gerçekten ne kadar bir nokta altı watt'a denk geliyor onu bilmiyoruz. Çinliler bazen yanıltıcı şeyler kullanabiliyor. Ama gerçekten gücüne göre bence üç milimetreyi kesmesi benim için bir mucizeydi. Mukavva denedim. Mukavva da yaklaşık olarak iki milimetre kalınlığında. Mukavvayı belli belirsiz kesti, yani belli bazı yerlerini kesti. Biraz zorlasaydı keserdi ama daha da fazla bir şey kesmez. Yani daha kalın bir şeyler kesmek istiyorsanız bu makine size uygun değil demektir. Daha çok kazıma yapmak, yani şöyle şekiller yapmak. Mesela şöyle içerisinden çıkan karton kağıt denilen bir malzeme bu. Şöyle bir yine ürünün kendi görsellerinden bir tane Iron Man bastık.
Bunu da gayet güzel bir şekilde yaptı. Daha sonrasında yine ürünün içerisinden çıkan, bu arada bunların hepsi ürünün içinden çıktı. Bayağı test edecek malzeme çıktı kutunun içerisinden. Bu da yine yaklaşık iki milimetre kalınlığında bir kontraplak benzeri bir tahta. Bunun üzerinde de içerisindeki hazır örneklerden bir tanesini bastım. Bunu da gayet güzel, tertemiz, detaylı bir şekilde yaptı. Kazımayla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ben yine dediğim gibi şöyle kutuların üzerine bir şeyler yazmak için, ki şunu biraz önce fırçayla yaparken parçaladım. Kutuların üzerine marka vesaire basmak için de yine kullanılabilir. Şöyle ince kutuları, kartonları da rahatlıkla kesebiliyor. Daha fazlasını dediğim gibi çok beklememek lazım. Bunun dışında yine şöyle daha önceki videolarda kullandığım şöyle bir tahta var. dokuz nokta iki milimetre kalınlığında. Bunun ne kadarını keser diye baktım. Bu sağlam da bir tahta. Muhtemelen bir, iki, belki üç milimetresini kesti. Şurada böyle bir bayağı yakarak üç milimetreye yaklaşmış. Burada da herhalde iki milimetre falan kesmiştir. Yani iki üç milimetrenin üstünde çok fazla bir şey kesmeyi ummamak lazım. Daha çok markalama yapmak, yazı yazmak, kazımı yap-, kazıma yapmak için kullanılabilir. Yine başka neler yaptık? Bu keçeler de yine bunun içerisinden çıktı. İçerisindeki hazır örneklerden bir tanesini bununla beraber kestim. Gayet güzel, tertemiz kesti. Hiç yanık izi bile yok böyle. Herhangi bir şey yok. Bayağı detayları güzel. Şöyle koyduğumuz zaman da güzel bir görsel oluyor. Böyle markalama yapıp, hediyelik eşya yapıp satan bir sürü insan tanıyorum. Eğer böyle ek gelir gibi fikirleriniz varsa ve sadece böyle hafif ince şeyleri kesecekseniz de bu makine tercih edilebilir. Bir de şöyle bir araba resmi üzerine kazıdık bunun arka tarafına. Bunun da detayları bayağı iyi oldu. Bir tık daha lazer gücünü artırsaydık ya da yavaşlatsaydık detaylar daha çok çıkardı ama o zaman da belki keserdi. Çünkü şöyle ışığa baktığım zaman arkadan bayağı böyle neredeyse yırtılacak gibi gözüküyor. Ben buradaki sonuçlardan memnun kaldım. Yani hiçbir iz kalmaması, böyle yanık falan kokmaması, temiz bir şekilde kesim yapması hoşuma gitti. Bunun dışında deri denedim. İlk denediğim deriyi şöyle yamuk yumuk hale getirdi. Bu iki buçuk üç milimetre kalınlığında bir deri. Bunun sebebi de ısındıkça, bütün materyaller ısındıkça böyle şekil değiştiriyor. O yüzden kenarını köşesini kapatmak gerekiyor, bantlamak gerekiyor. Ya da daha önceki videolarda gösterdiğim gibi bal peteği gibi bir şeyin üzerine tutturup daha temiz kesim yapılabilir. Ama daha basit yöntemle de biraz önce gördüğünüz gibi yanlarına bant yapıştırarak da güzel sonuçlar elde etmek müm- mümkün. Bu sonuç bayağı güzel oldu. Bu has deri, hakiki deri. Hakiki derinin üzerinde de çok güzel bir şekilde markalama yaptı. Onun dışında son olarak göstermediğim şöyle Spotify şarkısı kazıdığım bir metal var. Metalin içerisi altın rengi gibi bir şey. Üst tarafı siyah. Bunu da güzel bir şekilde yaptım ama bunu biz, biz biraz fazla kurcaladık. Böyle kolonya ile sildik, fırçayla falan uğraştık. Biraz çirkin gözüküyor ama bunu da güzel bir şekilde yaptı.
Yine şöyle parlak bir yüzeyde de deneme yaptık. Normalde parlak yüzeye herhangi bir şey yapmamıştı. Bunun üzerine e, kalemle boyayıp daha sonra kazıma yapıp kalemin de geri kalan artıklarını kolonya ile temizledikten sonra da yine şöyle çok aşırı belli olmasa da çizgiler elde edebildik. Zorlayarak da böyle parlak yüzeylerin üzerine bir şeyler yapılabilir ama diyot lazerlerde parlak yüzeylere ya da şeffaf yüzeylere çok fazla etki etmediğini de hatırlatmak istiyorum. Şimdi ürünle ilgili beğendiğim özelliklere geçeyim. Yani hiçbir lazer kazıma makinesinde görmediğim bazı şeyler de var bunun üzerinde. Öncelikle şuraya gelelim. Bunun şu kafasını çok beğendim, kafa yapısını. Normalde diğer lazer kazıma makinelerinde sadece burada bir lazer modülü olur. Tepelerinde bir fan olur. Bu fan buradaki havayı çekerek lazerin ısısını bir şekilde emer. Ama genellikle bu tip makinalara bir de air assist denilen bir şey takılır bu ucuna. Buradaki çıkan dumanı da çekip lazerin etkisini, tesirini artırmak için ve daha iyi yakma sağlamak için kullanılır. Bunda ona gerek kalmadan basit bir şekilde bir çözüm bulmuşlar. Şuraya bir fan daha takmışlar ve şuraya da basit bir hava filtresi takmışlar. Yani örneğin kağıt keserken uçuşan küçük parçacıklar olursa onlar buraya takılıyor. Dolayısıyla evimizi kirletmiyor ama havayı da buradan çok güzel bir şekilde üflediği için Air Assist gibi davranıp daha temiz, daha kaliteli baskılar almamızı sağlıyor. Bunun dışında şuradaki mekanizmayı çok beğendim. Odak ayarı yapmak için mesela bunu, bunu keseceğiz. Odak ayarı yapmak için bunu alıyoruz. Şuradan lazerin yüksekliğini ayarlıyoruz ve yukarı kaldırdığımda orada sanırım mıknatıs var. Direkt oraya yapışıyor ve tekrar düşmüyor. Odak ayarını yapıyorum, kaldırıyorum. Bu bayağı pratik geldi ve benim çok hoşuma gitti. Yine şuradan hızlı bir şekilde lazer modülünün yüksekliğinin ayarlanması çok hoşuma gitti. Burada sanırım kırık gelmiş. Bizdeki çalışmıyor ama şuraya bir de su terazisi koymuşlar. Yani kutu sağlam geldiği halde o niye bozuk geldi onu da anlamadım ama yine de bu tip şeyleri de size göstereyim ki alırken ne aldığınızı bilin. Bu arada birleştirilmesi şu ana kadar gördüğüm lazerler arasında en kolay olanı buydu. Şu parçayla bu parça, yani X ekseniyle Y ekseni ayrıydı sadece. Geri kalan her şey monte gelmişti. Bunu buraya takıp şunu şöyle şu vidaları elimizle sıkarak kurulumunu tamamlayabiliyoruz. Ve şuradaki iki tane kabloyu da buraya takmak kurulumu bitirmek için yeterli oluyor. Bunun dışında şuradaki kayışın gerginliğini ayarlamak için yine Creality'nin üç boyutlu yazıcılarında olan sistemin aynısını buraya da uygulamışlar. Ve kayışın gerginliğini ayarlamak bayağı kolay. Diğer taraftaki kayışın gerginliğini ayarlamak için de Allen anahtarları göndermişler. Onu da hemen hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde yapabiliyoruz. Bunun dışında şurada Type-C girişi ve S D kart girişi var. Bu tip makinelerin çok büyük bir kısmında S D kart girişi olmuyor. Bilgisayara bağımlı olabiliyoruz. Bununla hem bilgisayar üzerinden Type-C ile hem de S D kart üzerinden haberleşme yapıp baskılar, çıktılar alabiliyoruz.
Aynı zamanda hem Lightburn programı ile çalışıyor hem de Creality'nin kendi ürettiği bir lazer yazılımı var. Onunla da çalışıyor. Ayrıca Creality Lightburn programı içinde bir profil yayınlamış. Lightburn'e çok alışkın olanlar varsa o profili indirip hemen işte yirmiye on yedi olan çerçeveyi görüp makinenin ayarlarında Lightburn'da yapmadan profiline tıklayarak kullanabiliyorlar. Bunun dışında cihaz bayağı sessiz çalışıyor ve en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi lazer çalışmıyorken, yani lazer ışık göndermiyorken buradaki fanlar hiçbir şekilde çalışmıyor ve gürültü yapmıyor. Ben diğer lazer makinelerinde anlamadığım şeylerden bir tanesi oydu. Çalıştırır çalıştırmaz ciddi bir fan sesi geliyordu. Bu da beni rahatsız ediyor. Çünkü ben bilgisayarda bir şey tasarlarken orada fan sesini duymak istemiyorum. Bu ne zaman lazer ışığını yakıyorsa o zaman fanını çalıştırıyor ve bu şekilde de sesten ve enerjiden de tasarruf sağlıyoruz. Bunun dışında dengeyi sağlamak için iki motoru da buraya koymaları hoşuma gitti. Çok daha ağır lazer kafası kullanan diğer markalarda motorun bir tanesinin burada, motorun bir tanesinin burada olduğu birçok tasarımda gördüm. Bunun da böyle olması dengeyi bayağı arttırmış. Küçücük boyuna rağmen bayağı sağlam duyuyor. Yani masanın üstünde hiçbir şekilde kaymıyor, titremiyor. Kötü özelliklerinden bahsedelim şimdi. Limit switch yok. Yani böyle makineler üretiyorsunuz, bir sürü güzel özellik koyuyorsunuz. Neden iki tane bir liralık limit switch koymazsınız? Bunu anlamıyorum ben. Ee, yani limit switch olmadığından dolayı yaşadığım çok büyük problemler yok. Ama ilk kendisini home'a getirirken böyle motorlarda bir titreme oluyor. Ondan çok hoşlanmadım. Zararlı bir şey değil muhtemelen ama bundan hoşlanmadım. Yani iki tane limit switch koysalardı bunun hiçbiri başımıza gelmeyecekti. Ama muhtemelen motorun zorlanmasıyla kendisini algılayıp tekrar böyle sıfırlayıp tekrar güzel bir şekilde baskı alıyor. Ama yine de limit switch olmasını ben tercih ederdim. Bunun dışında şöyle bir şey hoşuma gitmedi. Onu da sizlerle paylaşayım. Şurası böyle biraz yamuk duruyor. Yani şöyle göstereyim. Normalde şöyle durması gereken şöyle durduğunu varsayalım. O kadar yamuk değil ama bunun yamuk durması da yine hoşuma gitmedi. Niye yamuk anlamadım. Muhtemelen şuradaki şu boruların işte bir milimetre daha uzun olması lazımdı. Bunu bilinçli mi yaptılar, bilinçsiz mi yaptılar bilmiyorum. Creality acemi bir şirket değil. Ee, ürettiği çok güzel makineler var. Ama böyle yamuk durması da beni rahatsız etti. Bunun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Genel olarak toparlayacak olursam lazer gücü bir nokta altı watt, yani diğer lazer makinelerine göre biraz düşük. Genellikle piyasada beş wattlık makineler yaygın. Bazı on wattlık makineler de var. on wattın üstünde makine şu an için yok. yirmi wattlık bazı tasarımlar var. Satışa çıkmadı. bir nokta altı wattla neler yapabiliyoruz? Kazıma yapabiliyoruz. Çok detaylı şekilde markalama yapabiliyoruz. Yazı yazabiliyoruz. Çeşitli ince bir iki milimetrelik materyalleri temiz bir şekilde kesebiliyoruz. Ama çok daha fazlasını yapamıyoruz. Yani üç dört milimetrelik M D F kesmek ya da bir santimetre kalınlığında tahtalar kesmek gibi şeyler bu makineye göre değil. Ama fiyatına göre ve birçok güzel özelliğine göre ben bu makineyi gerçekten tavsiye edebilirim. Çok hoşuma gitti. Eğer kesme yapmayacak olsaydım ve bir tane lazer makinesi alacak olsaydım o bu olurdu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.